Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kalıptan bir çanta göstereceğim ama ilk önce şurayı bir düzelteyim. Hı, tamam. Şimdi arkadaşlar önce arkasını inceleyin. Belki beğendiğiniz bir yer olur. Şöyle göstereyim. Burada bir tane kalpli balon var. Burada da şey var.
Hafızan buna dayanamadı ve çöktün. Seni yeniden başlatmam gerekiyor.
Evet neyse arkayı da göstereyim. Böyle e, pembe bir pembe bir kalp var. Bir de arkadaşlar şurada bir cep yeri var. Bakın böyle. İç, iç sokabiliyorum. Hemen hemen bir tane bir şey çıkartayım. Evet. Burada bir tane telefon yaptım böyle. Çok zaman kaybetmeyeyim diye e, birçoğunu şey yaptım. Yeşil yaptım. yedi tane yeşil yaptım. Neyse. Böyle bir telefon. Şarjı da yüz bu arada. Bakın şöyle. Evet. Bir de hani şey olur ya böyle. Hani telefonlarda böyle bir çizgi olur. Yanında da bir nokta olur. Onu yaptım. Evet benimkinde sadece nokta var galiba. Evet çünkü benimki telefon olmadığı için sadece nokta var. Neyse. Bunu şimdi buraya katalım. Şöyle incelersiniz. Bakayım. Ha, burada da bir tane sticker var. Şöyle. Ama arkadaşlar bu sticker'ı kıskandırma amacıyla göstermiyorum. Ay bekleyin, çıktı arkadaşlar. Şöyle. Ee, ve burada da e, bir tane sınıf arkadaşımın verdiği bir şey var. Seni çok seviyorum yazıyor. Ha, burada da ak, Akbank kartı var. Böyle şey kredi kartı var. Para da e, yüz, yüz on beş. Evet. Evet, <laughs> yüz on beş. Neyse. Aa, bu bunu gösteremem. Hemen göstereyim. Seri göstereyim okumayın diye. Böyle. Zaten yazısı gözükmez. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Bir dakika.
Um, şey, ha tamam. Bakın böyle. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bunları içine katıp hemen şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, bunları göstermemin sebebi kıskandırma amaçlı değil. Sadece canım istedi de gösteriyorum. Evet, şöyle devam edelim. Evet, devam edelim hemen. Bekleyin şurada. Şurada bir tane Barbie var. Merhabalar. Arkadaşlar bu arada normal Barbie'lerim de var. Bu e, hamburgerciden çocuk menüsü almıştı. Almıştık ve bu çıktı. Evet. Merhabalar. Abone olmayı unutmayın çocuklar. Ve like atın. Bye bye. Evet arkadaşlar. Hemen bir tane günlüğümü göstereyim size. Kuromili. Tabii kasa.
Dondurmaya benziyor.
Kalemi.
Dondurma da Kuzey Kutbu gibi soğuk olur. Kuzey Kutbu çok soğuktur. Bu yüzden orada buzullar olur.
Ve şey gülü kendisi.
Sonra buzullar denize kayar ve gemilere çarpar, gemileri batırabilir ve batan gemileri terk ederler.
Açmayın.
Fareler.
Günlüğü.
Ya fareler
Kuromi, Kuromi günlüğü yazıyor burada. On, burada da açmayın yazıyor. Ay pardon. Bir dakika. Ve burada da yine Kuromi yazıyor ve kalp var altında. Çünkü Kuromi'yi seviyorum. Neyse. Bunları da hemen içine katayım. Arkadaşlar devamı gelecek. Önce bir yine göstereyim. Bayağı bir bayağı düşmese takıyor. Memleketin kaç konuşuyor. Devamı gelecek. Bay bay.